Cellat Ceren'i aldattı mı? Cellat trans bir bireyle ilişki mi yaşadı? Uyumsuz adlı kadının Cellat hakkında söyledikleri doğru mu? Uyumsuzun herkesle paylaştığı Cellat hakkındaki şok eden kanıtlar neler? Gelin hep birlikte öğrenelim. Videoya başlamadan önce abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve konuyla ilgili fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bildiğiniz üzere son bir haftadır TikTok'ta Uyumsuz ismini kullanan bir kadın TikToker sürekli olarak Cellat hakkında konuşuyor ve Cellat'ın Cemre ve Ceren'i aldattığını iddia ediyordu. Bu Ceren'e sorulduğunda aldatma söz konusu değil, ben aldatılmadım diyordu. Cellat da aynı şekilde inkar ediyor, kimseyi aldatmadığını, bunu söyleyen insanların ondan prim kasma peşinde olduğunu söylüyordu. Ancak Uyumsuz iddialarının doğru olduğunu ve bunu herkese kanıtlayacağını söylemişti.
Onlar hiçbir şey yokken sen git ta İstanbul'dan Ankara'daki kızla konuş, görüş, anlaş, buluş, et, yet. Ondan sonra kalk bir, benle konuş, seni çok özledim bilmem ne de öbürüne git bilmem ne. Canlı yayınlarda şov yap. Yok insanlar onlar böyle bilmem ne falan derseniz eğer ki ben de burada aldattığımı söylerim. Umurumda değil, zaten bunu söyleyecektim. Zaten bunu gösterecektim. Cellat yapmaz mı? Birazcık bekle, ben sana cellatın yapıp yapmadığını göstereceğim. Ne oldu?
Ertesi gün yayında tekrardan Cellat'a bu durum sorulduğunda Cellat sinirlenmiş ve kimseyi aldatmadım deyip yayını kapatmıştı. En son dün açtığı yayında kanıtlar sorulduğunda Cellat ben eskiden hızlıydım demiş ve ifşalarının gerçekliğinin olmadığını ima ederek Cemre Solmaz'la olan bir editini kastederek çok iyi şop yapıldığını, fanlarının bile bu şopları yapabilmesinin bunun bir kanıtı olduğunu, herkesin şop yaparak bunu ifşa olarak gösterebildiğini, bunlara inanılmaması gerektiğini söylemişti.
Ee, gördüğünüz gibi yani siz bile yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi hani ya ben bugün gördüm lan dedim bu fotoğraf ne ara çekilmiş. Bir tane koltuk koltuğun kenarında ben varım, bir yerinde bir. Ben dedim nasıl yapılmış? Hani bu bile normal birisi alın arkadaşlar görün bakın bunlar yan yana oturuyor diye gösterse bu ifşa olarak sayılır. Anladınız mı?
Ancak Uyumsuz bu sözlere sessiz kalmamış ve Cellat'ın Ceren'i aldattığını, aldattığı kişinin de bir trans birey olduğunu söylemiş ve yanına söz ettiği Ivan isimli trans bireyi de alarak yayın açmıştı. Ivan inanmaları için Cellat'ın profilinden mesajlar bölümüne girmiş ve Cellat'la konuşmalarını kanıt olarak herkese göstermişti. Cellat konuşmalarda Ivan'a herhangi bir kötülüğünün olmadığını, ona hep arkadaşça yaklaştığını, bu yüzden kendisine oynanan oyuna dahil olmamasını, kimseye herhangi bir kanıt atmamasını söylemişti. Başta kibarca konuşan Cellat konuşma uzadıkça Ivan'ı tehdit etmiş ve sağda solda onunla yaşadıklarını anlattığı için kendisini mahkemeye vereceğini söylemişti.
Sana ondan sonra evime geldiğinde şu sarı kapşonlu vardı videomuz. Onlar bende kimse görmedi. Merak etme, kimse vermem. Hiç hatırlamıyorum. Ha, bak bir laf vermiyor. Ama bende var mesaj, bir dakika. Neyse, sen demişsin ki ben gidip Ivan telefonunda bunlar sildireceğim. Hiçbir şey ben hiçbir şey demedim. Kimse dedi diyorlar. Ivan ben sana hiç kötülük yapmadım. Aşağı in. Onlar bende, kadın bende var diyor. Bilmiyorum konuşma falan var mı bir şeyler diyor.
konuşacağım. Senin sözünün çiğnen, çiğnenmediğini, sözünün geçtiğini biliyorum. Tamam aşağı in, tamam.
Neyse bunu geç geç bunlar hepsini.
Ondan sonra arkadaşlar sizce fotoğrafla video olmuş ol- bak bunu yazmış.
Dur aa, bunlar bana tehdit yazdı.
Bak ne yazmış aşağı in. Ben senin arkadaşın falan konuşmadım. Bu arada öyle konuşuluyor. Şu an inanmıyor arkadaşım. Ben avukatlarına gereken bilgiyi veriyorum. Bilmem ne. İstediğini yapabilirsin. Kadına gidip ben şunu yaptım bunu yaptım diye konuşup kadına bir şeyler söylemişsiniz. Bak attım WhatsApp fotoğrafımı. yirmi altı bin mesaj oyun kuruyorlar. Takipçim yükseldi diye. Bunu konuştuk seninle zaten. Ben hatta dedim ki bugün yayında nasıl öyle bir şey yapmadım ben. Takipçim yükseldiği için beni ezmeye çalışıyorlar. Sen benim üç yıllık arkadaşımsın. Sana bir şey anlatmam lazım. Tamam anlat. Senin birkaç tane arkadaşın. Kim onlar? Benim ulaşmak istiyorlar sana. Çalıştı bilmem ne. Beni çok üzüyorlar. Her akşam uyuyamıyorum. Beni kötülüyorlar. Numaramı da hatta yıkırlar. Değiştireceğim iki gün sonra beni biliyorsun. Onlar kim olduğunu sana söyleyeceğim. Beni arıyorlarmış. Bizim fotoğrafımızı istiyorlar. Sana ulaşmak istedim. Sen bana cevap vermedin. Tamam aşağı in. Tamam konuşalım. Hallederim. Ben kendim görüyorsun. Oyun olduğunu zaten. Senden fotoğraf video istiyorlar. Sırf seni yayında konuşturup prim kasacak. Sen güçlü birisi. Aa bunu görmüyorum. Ki uyumsuz diye bir kadın. Dur hiçbiri elinde yok. Çok üzülüyorum ya. Her şey bende cidden ben. Hani hatırlıyor musun? Villada fotoğraf çekmiştik. <laughs> İkinci kata çıktık ya ilişkiden sonra aynada süslendim sana. Ondan sonra evime geldiğinde şu.
Ivan cellatı ifşalamasının nedenini de Serenay Seku'ya laf atması, Serenay trans birey diye onunla dalga geçmesi ve onu aşağılamasından dolayı çok sinirlendiğini ve kendisiyle olan münasebetini burada gösterdiğini söylemişti.
Yani onu, onu rezil etmek ya da ifşa etmek ya da öyle amacımla değil. Sadece e, kendi e, konuştuğu insanlar, birlikte olduğu insanlarla gidip arkasında dalga geçip kendine böyle bir erkek gibi gösterip bunu zoruma gitti. Kusura bakmayın da kim olsa bunu yapardı. Haklı tarafını tutarsınız, anlarsınız o zaman. Anladınız mı?
Yani dalga geçmeseydim bunu yapmazdım diyor.
Evet.
Uyumsuz son olarak bunların çok önemli olmadığını, bunlar olmasa bile ortada bir aldatmanın söz konusu olduğunu, düşüncede bile olsa aldatmanın aldatma olduğunu söylemişti. yirmi sekiz Eylül'de Ceren'le sevgililerse Ceren'i aldatmış demektir, geçmiş olsun Ceren demişti. Ve önceki yayınında da zaten cellatın bu trans bireyle ilgili olan olayı kendisine yazarak doğruluğunu kabul ettiğini söylemişti.
Aldatmak yan yana gelmek değildir. Aldatma düşüncede de olsa bu bir aldatmadır. Bir kızın telefon numarasını kıza verdirtiyorsan, kalkıp da tamam numaramı versin diyorsan, o kızla konuşuyorsan bu da bir aldatma sayılır. yirmi sekiz Eylül'de, yirmi sekiz Eylül'de eğer ki Eren'le bir, pardon Ceren'le sevgiliysen Ceren'i de aldatmışsın kardeşim, kusura bakma. Ceren geçmiş olsun sana da bu arada. Abiniz bana yazdı. Ve bana ne dedi biliyor musunuz? Benim e, elimde bazı kanıtlar var, siz inanmıyordunuz ya hani ilk bahsettiğim şeyler. Bunu onayladı. Bunu onayladı. Zaten
Şimdilik olaylar bu kadar. Cellat henüz bu kanıtlarla ilgili bir açıklama yapmadı. Yeni bir gelişme olursa güncel olarak sizlere aktaracağım. Peki sizce Cellat Ceren'i aldattı mı? Cellat'ın trans bireyle münasebetinin olduğu halde onlarla dalga geçmesi konusunda ne düşünüyorsunuz? Bunları ve fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Ben de yorumlarda olacağım. Fikirleriniz benim için çok kıymetli. İzlediğiniz için teşekkürler.